Merhaba arkadaşlar, bugün kurkumun 20. günü ve civcivlerin bir kısmı çıktı. Hatta bakın, bu yeni çıkmış. Daha hem ayakta duramıyor, bir de kafası ıslak. İki tane sarımız var. O da burada. Diğerleri hep siyah. Yumurtamızın bir tanesi çatladı. O da çıkacak akşama doğru. Burada. Toplamda 9 tane civciv çıktı. İki tanesi gördüğünüz gibi sarı. 21. günde de bütün yumurtaların çıkmasını bekliyorum. Zaten bir kısmı çıkmayacağını biliyordum. Toplamda da zaten bu civarda olacağını tahmin etmiştim. Evet arkadaşlar, videolarımın devamı kısa süre içinde gelecek. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler.